Merhaba herkese. Bugünkü ikinci konuşmamız kılavuzlar eşliğinde beslenme takip programı nasıl olmalı? İstanbul Kültür Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden doktor öğretim üyesi Nazlı Batar'ı davet ediyorum.
Hocam buradan ilerlesin, buradan doğru izleyebilirsiniz. Buradan da lazer açabilirsiniz.
Tamam. Teşekkürler. Sayın başkanlarım, değerli katılımcılar, kongrenin ilk gününden herkese merhaba. Ben de bugün sizlerle olduğum için çok mutluyum. Bugün sizlerle paylaşacağım konu kılavuzlar eşliğinde beslenme takip programı nasıl olmalı? Diyetisyen gözüyle gelin hep beraber değerlendirelim. Bireylerin beslenme alışkanlıklarındaki ve yaşam tarzlarındaki değişim obezitenin gelişimi için aslında bir zemin oluşturmakta. Bu değişikliklerle birlikte tip 2 diyabet, hipertansiyon, metabolik sendrom, makrovasküler hastalıklar ve bunlara bağlı patofizyolojik durumun giderek yaygınlaşmasına sebep olmaktadır obezite. Aslında amacımız tabii ki en istediğimiz şey obeziteyi önleyebilmek. Ama bu kongrenin çerçevesinde bariyatrik cerrahi konuştuğumuz için şimdi biz obeziteyi tedavi edebilmeyi konuşacağız. Obezitenin tedavi yöntemlerini biliyoruz. Geleneksel yöntemlerimizi biliyoruz. Tabii beslenme tedavisi, egzersiz tedavisi, farmakolojik tedavi, davranış değişikliği tedavisi ve cerrahi tedavi. Ve bariyatrik cerrahi günümüzde uzun süre kilo kaybını sağlamak ve şiddetli obezitesi olan hastalarda komorbidite yükünü ve mortaliteyi azaltmak için en etkili tedavi yöntemi olarak geçmektedir literatürde. Bizler de bu hastalarımız için meslektaşlar olarak neler yapabileceğiz? Bunları konuşacağız. Bu geçen seneki sunumumdan bir slayttı. Giderek artan vakaların sayısını görüyorsunuz. Ben bu sene yine derneğin sitesinden 2020 verilerini de koydum. 2020'de yaşadığımız bir pandemi nedeniyle vaka sayısında bir düşüş görülüyor. Ama burada dikkat edecek olduğumuzda giderek artan obezite ameliyatları, revizyon cerrahisi ameliyatlarının olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu süreçte tabii ki multidisipliner çalışma bizim için çok önemli. Biz de bu ekibin bir parçasıyız ve beslenme danışmanlığında nelere dikkat edeceğiz, ona odaklanacağız. Obezitenin kanıta dayalı algoritması burada mevcut. Yani tüm geleneksel yöntemler denendikten sonra eğer kişi obezite cerrahisinin endikasyonlarını sağlıyorsa, 35 beden kütle endeksi 35 ve üzerinde ya da 40'ın üzerindeyse ve ameliyata uygunsa evet bariyatrik cerrahiye giden bir yol var ama az önce hocamın da söylediği gibi davranış değişikliğinin gerçekleşmesi lazım. İster ameliyat olsun ister geleneksel yöntemlerle obeziteyi tedavi etmeye çalışalım. Mutlaka bir takibinin ve davranış değişikliğinin vurgulandığını göreceksiniz. Geleneksel yöntemlerle ağırlık kaybedemeyen, sık sık kilo alıp veren ve başarısızlık yaşayan obez bireylerin ağırlık kaybının başarıyla sonuçlanabilmesi için tabii ki hekimlerin o kişiye uygun bir cerrahi tekniği tercih etmesi oldukça önemli.
Burada sadece yine cerrahla iş bitmeyecektir. Aday olan, bariyatrik cerrahi için uygun olan kişilerin ekipçe değerlendirilmesi lazım. Bir endokrinoloji uzmanı tarafından psikolojik değerlendirmeleri, bir psikiyatrist, psikolog arkadaşlarımız tarafından kardiyoloji, göğüs hastalıkları, anestezi, genel cerrahi ve beslenme uzmanlarıyla beraber ele alınması gereken bir multidisipliner ekipten bahsediyoruz. Ve bu ekip içerisinde çalışırken bizler hasta merkezli, temelde hastanın olduğu bir multidisipliner yaklaşımla ele almalıyız. Ve bizler beslenme uzmanı olarak amacımız uygulanan cerrahi yönteme bağlı sindirim sisteminde ulaşacak değişikliklere yönelik yeterli ve dengeli beslenmeyi sağlayabilmek, bariyatrik cerrahi sonrası tıbbi beslenme kılavuzlarına bağlı kalmak, bu kılavuzları takip etmek. Bu arada hani en son yayınlanan, güncellenen kılavuzlara da baktım. En son 2018'de kılavuzlar güncellenmiş. Belki yeniden bir güncelleme gelecektir. Onları da takip etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki bu süreci multidisipliner yaklaşımla yönetmek. Yani ekibin diğer kişileri de bizlerin yapmış olduğu bu eğitimin temelini sarsmamalı. Yani bizler bu tüketilmemeli dediğimizde cerrah çıkıp da hani bunu yiyebilirsin, bu kadardan bir şey olmaz gibi bir şey zaten demiyorlar ama hani burada ekip birliğinde aynı ağız içerisinde süreci yönetebilirsek eğer kişinin başarıya daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Bizim için bu süreç oldukça uzun, konuşacağız. Ameliyat öncesi ve sonrasında kişilerin takibini devralıyoruz. Beslenme eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Bariyatrik cerrahi öncesi ve sonrası beslenme ilkeleri zaten bir devamlılık göstermektedir. Ve biz bu eğitimlerimizi gerçekleştirirken kanıta dayalı literatür bilgileri içeren, hastaya özgü ve hastanın anlayabileceği şekilde bu eğitimlerimizi gerçekleştirmeliyiz. Ameliyat öncesinde ve sonrasında beslenme durumunu evet mutlaka değerlendireceğiz ve ameliyat sonrasında özellikle takiplerin düzenli bir şekilde olmasını mutlaka kılavuzlar söylüyor. Tabii ki kişinin bu sürece adapte olması, ağırlık yönetimine ve kilo kaybına hevesli olması, işbirliğine açık olması tabii ki bizim işimizi çok kolaylaştıracaktır. Beslenme programlarını benden sonraki meslektaşlarım zaten anlatacak. Ben hiç girmedim ama kısıtlayıcı ameliyat yöntemleriyle malabsorptif ameliyat yöntemlerinin temel beslenme ilkelerinin çatısının aynı olduğunu söyleyebiliriz. Genel hatlarıyla aynı. Ne değişiyor? Tolerasyon farklılıkları kişiden kişiye göre değişebilir. Aşama diyetlerini arkadaşlarım anlatacak. Peki biz bu dönemde, erken dönemde bu aşama diyetlerinde nelere odaklanıyoruz? Bir kere diyet aşamalarına odaklanıyoruz, değil mi? Sıvı beslenirken beslenme eğitimlerini ona göre yapıyoruz. Püre döneminde ona göre yapıyoruz ya da katı döneme nasıl geçecek? Besin intoleransları var mı? Hani onlara odaklanıyoruz. Yani diyet aşamalarına odaklanırken protein hesabı yapıyoruz. Sıvı gereksinimini karşılayabiliyor muyuz? Onları değerlendiriyoruz. Vitamin ve mineral takviyelerini sorguluyoruz. Kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Buradaki amacımız aslında kişinin bir protein enerji malnütrisyonunun düşmesini engellemek.
Onun dışında yağsız kütlesinden, yani kas kütlesinden kaybının olmasını engelleyebilmek ve yeterli miktarda sıvısını ve besin öğelerini kişiye ameliyat tabii ki düşünerek alıyor mu almıyor mu bunun takibini yapmaya odaklanıyoruz. Ve bu süreç için tabii ki belirli aralıklarla kişileri takip ediyoruz, düzenli aralıklarla görüyoruz. Ne kadar sık olursa aslında o kadar iyi. Ama mutlaka belli bir takip rutininizin olması gerektiği vurgulanıyor. Amerikan Bariyatrik Cerrahi Derneği bizler için mutlaka şunları diyetisyenler yapmalı, bunları yapabilir ya da isteğe bağlı olarak bir tablo planlamış. Ben size onu paylaşmak istiyorum. Mutlaka önerilenler antropometrik ölçümler. Zaten hepimiz antropometrik ölçümleri alıyoruz, yağ analizlerini de yapıyoruz, beden kütle indeksini de değerlendiriyoruz ve bir sonraki gelişlerinde bunları kıyaslıyoruz. Kişilerden ağırlık öyküsünü mutlaka alın. Bu kişiler ne zamandan beri obez? Yani çocukluk çağından beri mi geliyor ya da ağırlık öyküsünde yani kilo almasını sağlayacak sebepler neler? Belki bir psikiyatrik değerlendirmeyle beraber ilerletebilirsiniz bu süreci. Çok daha faydalı olur. Onun dışında tıbbi öyküsü var mı, başka bir problemi? Yani bir diyabeti var mı, insülin direnci var mı, hipertansiyonu var mı? Ne zamandan beri var, hangi ilaçları kullanıyor, suplement alıyor mu? Onu mutlaka değerlendirin ve beslenme alışkanlıklarına odaklanılmasını istiyor. Bunun için isterseniz 24 saatlik hatırlatma yöntemiyle bilgi toplayabilirsiniz. Eğer günlük tutmayı seven ve işbirliğine açık danışanlarınız varsa beslenme günlüklerini değerlendirebilirsiniz. Bu kişi kaç öğün yapıyor? Ne kadar dışarıda yemek yiyor? Yemek yediğinde dışarıda yediği yemeklerin içerikleri neler? Daha çok fast food ağırlıklı mı? Ya da yeme davranışında bir bozukluk olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ya da düzensiz beslenme şekilleri varsa neden? Yani çok mu trafikte kalıyor, çok uzun saatler mi çalışıyor, oturarak mı çalışıyor, fiziksel aktivitesi var mı? Ya da belli bir düzenli fiziksel aktivite yapıyorsa ne yapıyor, kaç dakika yapıyor? Bunları sorgulamamızı istiyor. Tabii ki bunun yanında biyokimyasal parametreleri sorgulamalıyız. Psikiyatrik öyküsü varsa hasta notlarında bizimle paylaştığı ya da multidisipliner ekip arkadaşlarımızın paylaştığı ona göre bir yol alabiliriz ve psikososyal durumunu değerlendiririz. İstersek tabii ki saç dökülmesi çoksa ya da saçlarında bir canlılık yoksa hani onlara da odaklanabilirsiniz. Ya da bir fiziksel aktivite yapıyorsa süresini değerlendirip ilgili uzmanlarla belki beraber farklı bir egzersiz programına geçişi için onu motive edebilirsiniz. Ya da kullandığı suplementleri hangisini kullandı, ona iyi geldi mi, yani notlar alıp onu farklı alternatiflere hekimle birlikte yönlendirebilirsiniz. Burada izlem olarak tabii ki ilk bir yıllık süreçte kişiler daha sık hekimler tarafından da görülüyor. Burada bu izlem tablosunda ameliyatın türlerine göre, yani kısıtlayıcı ve malabsorptif ameliyatların olduğunu görüyoruz ve hepsinde aslında birinci ayda, üçüncü ayda, 6. ayda ve 12. ayda rutin izlemlerin olması gerektiği vurgulanıyor. Buradaki işte İlaçları neler kullanıyor, vitamin mineral kullanıyor mu? Bunların hepsi aslında tüm ameliyat türlerine göre mutlaka sorgulanmalı ve gözden geçirilmeli. Tek fark ne? Eğer malabsorptif bir ameliyatsa, Roux-en-Y gastrik bypass gibi ya da revizyonel cerrahi olduysa o zaman vitamin ve minerallerle ilgili bir takım kayıplar olabilir, yetersizlikler olabilir. Onlar da zaten sleeve gastrektomide geçilmiş durumda. Şurada görüyorsunuzdur. Diğerlerinde isteğe bağlı ya da rutin olarak bakılması gerekir diye izlem tablosuna dahil edilmiştir. Peki, bariyatrik cerrahi öncesi ve sonrasında beslenme danışmanlığının uzun süreli olduğunu söyledik. Yani neden bizim için uzun süreli? Hepimiz biliyoruz aslında. Çünkü biz hastayı ameliyat öncesinde onlarla tanışıyoruz. Ameliyat öncesinde çok popüler biliyorsunuz düşük kalorili diyetler ya da karaciğer küçültme diyetleri uygulayan hastalarımız oluyor. Tabii ki hastasına göre. Biz onlarla işe başlıyoruz. Arkasından ameliyat oluyor kişiler, beslenme eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Bu kişilerle işimiz bitmiyor bir yıl kadar sonrasında. Belki bir gebelik meydana geliyor ya da bir laktasyon dönemi, yine birlikteyiz. Geri kilo mu aldı? Tekrar birlikteyiz. Ya da bir yetersizlik mi var vitamin minerallerinde? Yine birlikte görüşüyoruz. Ya da ilerleyen süreçte reaktif hipoglisemileri olabilir, dumping sendromları olabilir ya da yeme davranış bozukluklarıyla tekrardan tıkınırcasına beslenmeyle kişi karşı karşıyadır. O zaman psikolojik değerlendirmeyle birlikte tekrardan takip ediyoruz. Yani ne demek bu? Biz uzunca bir süre bu işe emek veriyoruz. Bu gibi durumlar nedeniyle bariyatrik cerrahi sonrası multidisipliner ekibin sürekli bu hastalara belli dönemlerde hizmet vermesi, takip etmesi tüm kılavuzlar tarafından da hani vurgulanmaktadır. Bizler bu beslenme danışmanlığında az önce de dediğim gibi ameliyat öncesinde ağırlık kaybına odaklanırken ameliyat sonrasında acaba bu bariyatrik cerrahi prosedürlerine göre, yani kısıtlayıcı mı ya da malabsorptif ameliyat mı, ona göre bir beslenme programı planlayalım. Yani malabsorpsiyon olduğunda biliyorsunuz ki makro ve mikro besin öğelerinde yetersizlikler söz konusu olabilir, ona daha çok dikkat ediyoruz. Erken, uzun dönem ve yaşam boyunda beslenme yönetimi. Çünkü neredeyse yaşam boyu bir dönem hayatlarının çok büyük bir kısmında onlara destek olmuş oluyoruz. Protein alımlarını, protein suplementasyonlarını, vitamin mineral kullanımlarını ve onların suplementasyonları, spesifik beslenme problemleri var mı, dumping sendromu yaşıyor mu, komplikasyonla birlikte yine karşımıza gelebilir. Yine biz onlara beslenme danışmanlığı vereceğiz. Ya da besin intoleransı gelişmiş olabilir, besin tercihleri değişmiş olabilir. Birinci yılında çok güzel, her şeye dikkatlice uymuş, çok güzel kilolar kaybetmiş ama bir yıl kadar sonrasında ani bir travma yaşayabilir, bir yakınını kaybedebilir ya da bir iş değişikliği gibi fiziksel aktivitesinin hiç olmaması gibi durumlarda tekrardan geri ağırlık kazanmış olabilir. Eski alışkanlıklarına dönebilir ve tekrardan bizim beslenme danışmanlığımızla birlikte bu süreci tekrardan yürütmeye çalışıyoruz. Peki bu bariyatrik beslenme danışmanlığında Hani neler yapılmalı? Bir kere beslenme öyküsünü almak, kişinin beslenme alışkanlıklarını, tercihlerini, yeme davranışlarını, besin seçimlerini etkileyen diğer faktörleri bizler tabii ki analiz etmeliyiz. Burada işbirliğine açık bir hasta tabii ki işimizi çok kolaylaştırıyor ama bu alanda çalışan diyetisyenin tecrübesi ve becerisi de hani yadsınmayacak kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Beslenmenin değerlendirildiği ilk görüşmelerde ya da yapılan tüm görüşmelerde tabii ki birden fazla amaca hizmet ediyoruz biz. Yani danışanların bir önceki yaşamlarında hangi tekniklerle kilo kaybettiklerini değerlendiriyoruz. Yaşam biçimlerini ele alıyoruz. Bunlarla ilgili bizler ilerleyen süreçte neler yapabiliriz? Onlara nasıl destek olabiliriz? Cerrahi sonrasında bu kişi acaba bu sürece adapte olabilecek mi? Olacaksa yani öngörebildiğimiz bir beslenme yetersizliği söz konusu olacak mı? Nasıl desteklemeliyiz? Nasıl motive etmeliyiz? Düzenli takibe gelecek mi? Gelmesi için neler yapmalıyız? Beslenme sorunlarıyla karşılaşabileceksek onların notunu alabiliriz. Ya da önceki ve sonraki ölçümlerini, biyokimyasal parametrelerini kıyaslamamız gerekebilir. Değişiklikleri izlemek, hedef koymak, o hedeflere ne kadar sürede ulaştığımızı izlemek de yine bizlerin vermiş olduğu beslenme danışmanlığının amaçları arasında. Tabii ki biz bunu sadece kişiyle görüşerek değil, bir takım datalar kullanarak yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Tıbbi kayıtları vardır, anamnez formları vardır. Bizler antropometrik ölçümler alırız. Kendimiz anamnez formları oluşturarak hastayı değerlendirebiliriz. Onun dışında kişinin yaşı, mesleği, bu işe yaklaşımı, sizle olan diyaloğu çok önemlidir. Tabii ki psikofaktörleri de göz önünde bulundurarak bir değerlendirme yapıyoruz. Bu değerlendirme sonucunda özellikle besin tüketimleriyle ilgili danışanların geçmişine nasıl ulaşabiliyoruz? Tabii ki besin tüketimi alıyoruz. İster 24 saatlik hatırlatma yöntemiyle, isterseniz beslenme günlükleriyle. Hani 2 gün hafta içi, bir gün hafta sonu olacak şekilde de yazdırabilirsiniz. Ya da beslenme sağlık bilgisini sorgulayabilirsiniz. Pek çok artık ölçek geliştirmeye başladı meslektaşlarımız. Fiziksel aktivite ve egzersiz durumunu değerlendirmeliyiz ve besin temini nereden temin ediyor? Dışarıdan mı söylüyor, evde mi pişiriyor ya da vakti mi yok, neden tüketemiyor gibi bunları hepsini beraber değerlendirdiğimizde aslında bize o kişiyle ilgili, beslenme modeliyle ilgili bir fikir verecektir. Beslenme tedavisinin uygulanma süreci bu beslenme eğitiminin aslında bir döngüsü. Ben bunu tecrübelerimle birlikte bariyatrik cerrahiye adapte etmiştim. 4 aşamadan oluşmaktadır. Bu beslenme durumunun değerlendirmesindeki ilk aşamamız beslenme durumunu değerlendir. Bu anlattığımız şeylerle birlikte bizler kişiye birebir anamnez formlarımıza değerlendiriyoruz. Bir problem varsa tespit etmeye çalışıyoruz. Antropometrik ölçümlerini alıyoruz. Tıbbi biyokimyasal bulgularına bakıyoruz.
İştahını, fiziksel görünümünü, bunları problem ediyor mu? Bunları değerlendiriyoruz ve arkasından da eskiden, yani obezitesinin ne zaman başladığı ve o dönemden itibaren getirmiş olduğu tüm kayıtları varsa bizle paylaşmasını istiyoruz. İkinci adımımız beslenme sorunun tanısı. Burada da kişideki bizim amacımız beslenme uzmanı tarafından tedavi yoluyla giderilebilecek ya da danışanın sağlık durumunu iyileştirebilecek belli başlı beslenme problemlerini belirlemek ve bunu tanımlamak, ona yönelik eğitimler vermek. Ama arkasından bireye özgü beslenme programları gelecek zaten. Tabii ki bunları da yine yaparken yine kullandığımız datalar, kişinin bize sunmuş olduğu belki beslenme günlükleri, biyokimyasal parametreleri, bir ekip içerisindeki diğer ekip arkadaşlarımızın bizlere iletmiş olduğu datalar da oldukça önemli. Tabii burada beslenme takibi ve değerlendirilmesi de geliyor. Son aşama bu. Çünkü bizler bir hedef koyuyoruz ya da bu ameliyat olan bu kişilerin mutlaka bir kilo hedefi var. Kafalarında ulaşmak istedikleri bir ağırlık var. Bu hedefler gerçekçi mi ya da değil mi? Ya da bu hedeflere ulaşıldı mı? Ulaşılamadıysa ulaşılamamasının sebepleri neler? Ve insanoğlu çok çabuk unutur her şeyi. Mümkünse bunları dokümentasyon yaparak kişilere hatırlatmak. Yani çok hasta görüyoruz, çok fazla tecrübeli olabilirsiniz ama benden size tavsiye mutlaka dokümantasyonlarınız olsun. Yani o kişinin ağırlık kayıtları, öğünleri, ölçümleri, besin alımları, yaşamış olduğu tolerasyonlar, bunlar aynı zamanda bizlerin kişisel meslektaş olarak hani kazanımları olmuş oluyor. Biyokimyasal parametreleri, ilaç dozları, örnek veriyorum ameliyat öncesinde bir sürü ilaç kullanıyorken ameliyat sonrasında bu ilaç sayısının azalması, ilaçlarını bırakıyor olması, kendi kendine yönetimi başladı mı, başladıysa ne zaman başladı, alışkanlıkları bıraktı mı, alışkanlıkları sürüyor mu, yeni alışkanlıklar mı kazandı, beslenme alışkanlıkları neye evrildi, davranış haline gelebildi mi bu? Ve tabii ki mutlaka bir hedef. Aslında benim de dinlediğim podcastlerde şu vurgulanıyor. Hocam mutlaka mutluluk için mutlaka kişilerin bir hedefinin olması lazım. Bu mutluluğu arttıran bir şey. Tamam, her zaman mutlu olmayabiliriz ama kişinin ister hasta olsun, ister bizler meslektaş olalım, mutlaka yeni hedeflerimizin olması bizim onlara olan yaklaşımımızı hem de hastanın bizle olan işbirliğini daha güncel hale getirecektir. Biz elektronik iletişim de datalarda artık mevcut. Biliyorsunuz bir pandemi döneminden geçtik. Online beslenme danışmanlıkları da verdik. Bunlar da güzel ama online beslenme danışmanlığı verirken de sanki yüz yüze veriyormuşuz gibi dokümentasyonlarının yapılması ve bu süreçte de yine etik değerlerden kesinlikle ödün verilmemesi oldukça önemli. Hastaların düzenli olarak hekim, konusunda uzman bir diyetisyen, psikolog, psikiyatrist, egzersiz uzmanının takibinde olması öneriliyor ve pek çok çalışma ameliyat sonrasında özellikle bizlerin erken ve uzun dönemde hastayla ne kadar sık görüşüyorsak aslında bu sürece obezitenin tedavisine pozitif etkilerin olduğunu vurguluyor. Sonuç olarak Bariatrik cerrahide ağırlık kaybının yönetilmesi, özel beslenme becerilerinin kazandırılması, kişiye özgü beslenme danışmanlığında bu alanda bizlere çok iş düşüyor ve mutlaka alanında uzman bir meslektaşımızın bu konuda müdahalesi gerekiyor. Benim de yaptığım bir çalışma vardı. Obesity Surgery'de yayınlanmıştı. İlk yıl ne kadar sık bizler diyetisyenle görüştüysek hastalar o kadar az geri kilo almışlardı ve biz bunu istatistiksel olarak saptadık. Ha bu ne demek? Bize erken dönemde de uzun dönemde de çok iş düşüyor ve ben sizlere teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, sabrınız için. Teşekkürler.
Güzel sunum için çok teşekkür ederiz hocam.